Bu son yaşanan sel felaketi ile
Antakya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kuseyri, Hatay'da son günlerde etkili olan ve halen devam eden sağanak yağışlarda Amik Ovası'ndaki 150 bin dekar ekili arazinin sular altında kaldığını ve çiftçilerin zararlarının büyük olduğunu dile getirdi.
Türkiye'nin en verimli arazilerinin bulunduğu Hatay'da Amik Ovası'nda çiftçiler yazın kuraklık, kışın sel baskınlarıyla boğuşmaktadır.
Başkan Kuseyri yaptığı açıklamasında yaşanan sel felaketiyle Asi Nehri ve Afrin Çayı'nın yükselmesi sonucunda Amik Ovası göle ve çamur deryasına dönmüştür. Su baskınlarına hazırlıksız yakalandıklarını belirten çiftçilerimiz tarlalarını, evlerini ve ahırlarını, hayvanlarını kurtarmanın telaşına düşmüşlerdir. Karacanlık köyünden Hatay Havaalanı'na kadar olan 100-150 bin dekarlık buğday ekili alan tamamen sular altında kalmıştır ifadelerini kullandı. Hataylı çiftçilerimiz çaresizlikle göz göre göre bu sel felaketini izlemek dışında bir şey yapmamaktadır diyen Antakya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kuseyri, yaşanan sel felaketinin bu kadar büyük olmasının nedenlerinden biri de Suriye'nin baraj kapaklarını pervasızca açmasıdır. Tüm Avrupa ülkeleri çiftçilerini desteklerken ülkemizde üretici artan ithalat karşısında korumasız kalmıştır. Çiftçi alın terinin karşılığını son yıllarda alamamıştır. Bunun üstüne yaşanan sel felaketi Hatay'ı ve çiftçileri son derece olumsuz etkilemiştir şeklinde konuştu.
Bu sorunların bir an evvel çözülmesi için Reyhanlı Barajı'nın en kısa zamanda bitirilmesi gerekmektedir.
Açıklamasının devamında Başkan Kuseyri, Antakya Ticaret Borsası olarak bu dramatik tabloyu değiştirmek için tarım sektörünü yeniden nefes alır hale getirmek ve bütün imkanlarımızı seferber ederek çiftçilerimizin, köylümüzün yardımına koşmaya ve bu sorunların çözümünün takipçisi olmaya devam edeceğiz, dedi.
Hatay'da selden etkilenen çiftçinin, üreticinin bankalara, tarım kooperatiflerine, TEDAŞ'a olan borçlarının faizsiz olarak acilen ertelenmesi ve zararlarının karşılanması gerekmektedir.